Yani referansımız müsteşarlığın kapatılması.
Koşullar sürekli, evet, sürekli değişir tabii ama tabii.
Sayın Başkan, bir senaryo ortaya koyayım isterseniz. Mesela bir ortak satın alma sekreteryamız bu konuda bir çalışma yaptı. Ee, örneğin saç. S- e, saçı en iyi nereden alabileceğimizi, nasıl şekilde alacağımızı altyapısını yaptı. Bunu en iyi kim yapar? Örneğin GİSBİR yapar. Bunu bir mamul hale getirip e, ortak karar olarak bunu GİSBİR'e tevdi etse. GİSBİR, bak böyle böyle bir çalışma yaptık ortak karar olarak ve böyle olduğu zaman biz piyasa şartlarından yüzde on, yüzde on beş daha uygun tüketicimize e, malzeme temin edebiliyoruz.
Tabii ki.
E, finansal yapısı itibariyle senin altyapın buna müsait. Sen bu konuda e, bunu üstlenirsen iyi olur, bir tavsiye niteliğindedir. GİSBİR'de hazır oluşmuş olan bu altyapıyı alır mamul hale getirir ve şöyle hayal ediyorum, bir gün gelecek GİSBİR'in satın aldığı sacları biz GİSBİR'den satın alacağız. Pazarlamasını, ilk bağlantısını yaptı ve piyasa şartlarına göre de yüzde on, yüzde on beş neyse daha ucuz alacağız. E, yurt dışı açılımlarda bir çalışma yapacaktır. Onu da İhracatçı Birliği'ne diyecektir ki şu şekilde bir çalışmayı sen üstlen, görev verecektir. İhracatçı Birliği de kendi yönetmelikleri, şeyleri çerçevesinde bunu üstlenecektir. Herhalde sekreteriye bu tür şey yapacak. Yani sorunları birer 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 ortaya getirip bu, bu şekilde
Tabii tabii. Görevlendirmeler, tavsiye niteliğinde görevlendirmeler ve bunu işte bir somut strateji haline getirmek.
Başaran Bey, ama öncelikle white paper hazırlayacak bir sekreteryaya ihtiyaç var. Yani o sizin dediğiniz başkanın ikinci kademesinde e, bahsettiği konu.
Aynen öyle.
Yani Hızır Bey'in de dediği bir öncelikle Hazar petrollerine erken ulaşım. Önce bir devlete bir, bir, bir şey sunalım.
Evet.
Çünkü Sanayi Bakanlığı'nın yedi tane stratejisini oluştur, belgesini oluşturduğu sektör içinde gemi inşa yok.
ben, ben bir tane örnek verdim. Tabii ki onunla o, o,
Sekizincisi olma çabasındayız ya. Onun için dedim.
yani benim bir tanesi sadece bir şeyle satın almayla ilgili bir örnekleme yapmak istedim.
Tren kalkmış yani. Evet.
Çalışma. Tabii ki bu arada e, diğer konularda da çalışma yapıp ilgili yerlere bildirecektir. Yani bu sektörün adına hareket eden bir sekreter olacak.
Somut bir çıktıdan bahsediyorsunuz aslında.
Evet.
Öneriniz çok doğru.
Bu
Zaten kabul de oldu. Her, her kurum kendini sekreteryada temsil edecek bir yetkilisini verecek.
Şimdi tabii bizim ilk önce üst stratejiler oluşturmamız lazım devlete. Ercan Bey'in de bahsettiği gibi. Yani bizim devletin bir kere devlet ayağı olmadan tersane biraz zor. Niye?
Hayır, tam tersi.
Abi bir dakika, şimdi sen dünyada herhangi bir gelişmiş bir denizcilik, tersaneciliğin devlet katkısı olmadan bir yere geldiğini görebiliyor musun?
Kesinlikle tam tersi.
Ve bir Hyundai ya verilir ama Hyundai tersanesi şey gibi olmaz.
İskoçya, Aberdeen,
Yani devletin bir
Kore.
e, birebir tartışmalara girmeyelim arkadaşlar.
hedefi olması lazım. Sen şimdi devlete yok.
Ama girelim ki brainstorming diyoruz yani white paper diyoruz.
Birebir abi bu, bu önemli ama.
O sonraki toplantı.
I M F diyoruz.
Biz önemli, bizim kendimizin bir takım stratejilerimiz olması lazım, hedeflerimiz olması lazım.
Hem de nasıl yoğurt gibi.
Devletten uzak durun abi.
Diyeceğiz ki mesela or-, bu bulunduğumuz coğrafyanın bir numaralı balıkçı gemisi üreten ülkesi mi olacağız?
Evet.
Bir numaralı yolcu gemisi üreten ülkesi mi olacağız? Bir numaralı savaş gemisi üreten bir ülkemiz mi olacağız? Yani stratejik olarak bizim bir hedef belirlememiz lazım.
Evet.
Bunu da devlete empoze etmemiz lazım. Hazar Denizi'ne mi ineceğiz?
Evet.
Ondan sonra bu çalıştayın kesinlikle ve kesinlikle Emrah Bey söylemişti zannedersem. Emrah,
Evet Emrah.
Evet.
em, sektör dışından birilerini bizim buraya davet etmemiz lazım. Biz her şeyi bilemeyiz. Biz her şeyi göremeyiz.
İşte bütün bunlar için e, özür dilerim.
Başta maliyeciler olmak üzere, finans bankacılar olmak üzere bizim bu sektörü çağırıp bu sektörü anlatmamız lazım.
Kimi ikna edeceksek onlar için.
Tek tek işte ufak ufak işleye işleye, işleye işleye herkesin kafasına denizciliği kazımamız lazım.
Evet.
Yani hatta bu ilerleyen süreçlerde herkesin iyi kötü ne bileyim bir sandala biniyor, yelkeni hakim olabilecek bir ülke gibi, çok ütopik olarak söylüyorum ya, ama denizcilikten uzak olmayan, en azından eline bir misine olta alıp balık çekmiş bir, e, insan portföyü, bir kültürü oluşturmadan bizim, e, bir yerlere gelmemiz çok zor. Bunun için de stratejik bir takım hedefler belirleyip onun üzerinde yoğunlaşmamız lazım gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok önemli.
Evet, çok
Çok kısa bir şey izninle söyleyebilir miyim?
toparlıyoruz.
Çok hızlı.
Peki.
Şimdi biz de İzmir'de bununla ilgili bir platform kurmuştuk. Gene Hızır Bey devlet olsun mu olmasın mı konusuna girmeyeceğim, polemik yaratmayacağım. Ee, çok acizane hızlı tavsiyem bir hukukçuyla da, yani şimdi biz oda olarak bir vakıf kurabiliyoruz. Şimdi enstitüden bahsediliyor. Enstitü kurabiliyor muyuz? Nasıl kuruluyor? Kimler enstitüye yönetim kurulu? Yani bu hukuk kısmı da bence ilk oluşum sırasında bütün paydaşlarla paylaşılırsa, yine ölü doğum olmaması için söylüyorum, bir platform mu, enstitü mü? Yani bu en başta belki karar verilmez ama bu da bir yandan hukukçularla ilerletilmeli.
Evet. İşte sekreterya zaten bütün bunların e, yürütücülüğünü yapacak. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. E, herkes elini taşın altına koymaya gönüllü ve istekli. Bu algı e, bizde çok büyük mutluluk yarattı. Sanırım sizlerde de öyle. E, tüm paydaşlardan oluşan, birer temsilciden oluşan geniş katılımlı bir sekreterya oluşturuyoruz. E, ve bu sekreterya kendi içinde e, görev bölümlerini yapıyor uzmanlık alanlarına göre. E, ilgili komisyonlar atıyor. Çalışma faaliyetlerini, alanlarını belirliyor. İşte bu e, Huni'nin üstündeki kısımlarla ilgili nereye, nasıl bir çalışma odaklanacaksa stratejisini kendisi belirliyor, çalışma yöntemini. Ve e, bunu hemen on beş gün içinde hayata geçirelim. Bu sekreteryanın ilk toplantısını on beş gün içinde yapalım. Biz odadan bir yazıyla bunu duyuralım.
Kurumlara duyurun.
Kurumlara duyuralım. Birer temsilci ve e, üst düzey temsilciler isteyelim.
Çok naçizane bayramdan sonra atarsanız sanki daha isabet olur diye düşünüyorum.
Tamam, yani Ramazan'da.
Harika. Harika. Bayramdan sonra yatalım. Güzel.
Ama şey şeyi yapınız, yani yazınızı yazın, en, en azından isimleri bildirsinler de toplanma bayramdan sonra olsun.
Ee, ama yazıları yazalım. Evet. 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 Bayramdan önce tüm isimleri son teyit amaçlı bütün kurumlara tekrar gönderelim ve bir e, iletişim ağı oluşturalım aramızda. Sonra ilk toplantımızı sekreterya düzenlesin ve çalışma takvimini kendisi belirlesin. Zaten konuştuğumuz her şey belli ve aslında katılımcılar da belli olacak.
Sadece takvimi değil, ne yapacağını da tarif etsin.
Evet.
Esas karmaşa orada. Ne yapacağı konusunda herkes başka şey düşünüyor.
Evet.
Ben söyleyeyim yani, ben farkındayım.
Evet. Yani harmanlamamız ve hedefe odaklanmamız. En sonunda bizim hedefimiz, biz stratejik bir sektörüz arkadaş ve e, dünyada söz sahibiyiz arkadaş diyebilmemiz lazım. Bunları demenin yollarını araştıralım hep beraber. Çünkü bunu burada saatlerce tartışsak da e, bitmeyecek. Gördük ki hepimiz dertliyiz ve bir araya geldiğimizde aslında çok da güzel fikirler çıkarıp sonuca ulaşabiliyoruz. Bunu gördük. Ee, ve bu iki yılı çok iyi değerlendirelim. Ee, bununla da ilgili benim önerim şu: iki ayda bir bu tarz geniş katılımlı toplantılarda kendi aramızdaki görüşleri paylaşmak ve hedef koyup altıncı ay, birinci sene, on sekizinci ay ve yirmi dördüncü ay çıktılarımızı, beklentilerimizi görüp bu hedeflere ulaşabildiğimizi test etmek. Bu görüşlerle ben e, kapanış konuşmaları ve son dilek, öneri ve görüşleriyle ilgili katkı koymak isteyen arkadaşlara söz vereceğim. Buyurun Tansel Bey.
Şimdi daha önceki <coughs> konuşmada da söylediğim gibi e, oldukça faydalı olacağını umduğum ve emin olduğum, inandığım bir çalışma başlatıldığı için arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Ben bir kapanış konuşması olduğu için e, konunun içi, içine girmeden, yani konunun esasına girmeden e, biraz burada konuşulanlardan e, aklımda kalanlarla ilgili bir genel e, bazı şeyler söylemek istiyorum. O da şu, şu Barbaros'un e, sözünden bahsedildi ya, denize hakim olan cihana hakim olur diye. Evet, e, o o dönem için söylenmiş ve e, hala geçerli olan ve e, yer kürenin ne kadarının denizlerle kaplı olduğunu düşünürseniz bu değişene kadar, bu oran değişene kadar da geçerli olacak bir şey. Ama bunun yıllar sonra, Barbaros'tan seneler sonra o günün koşullarına göre ifade edilmiş başka bir biçimi var. Onu hatırlatmakta da fayda umuyorum. Ee, şu bin dokuz yüz otuz yedi yılında hükümet programının meclise sunulması sırasında hani hepimizin bildiği her yerlere yazdığımız meşhur bir söz var. Ee, en güzel coğrafi vaziyette ve üç tarafı denizlerle çevrili diye başlayan bir cümle var biliyorsunuz. Onun bir önündeki cümle var. O pek bilinmez. O da şu. E, diyor ki orada e, meclis açış konuşmasında Mustafa Kemal, topraklarının ucu deniz olan bir ülkenin sınırını halkının imkan ve kabiliyetinin hududu çizer diyor. O Barbaros'un sözünün o günün koşullarına göre uyarlanmış şekli bu. E, biz bugün hala niye bütün bunları konuşuyoruzu da düşünürsek biraz geriye doğru gidip ve sektörümüzün hani öneminden falan bahsediyoruz ya, e, onun geçmişle ilgili örnekleriyle de ele alıp düşünürsek, bakın tarihte o savaşlar ve fetihler döneminde eğer biraz dikkat ettiysek göreceğimiz bir şey vardır. E, ülkeler bir yeri fethettikleri zaman şöyle bir, e, daha doğrusu uluslar bir toprak parçasını ele geçirdikleri zaman diyelim, e, şöyle bir değerlendirme yapıyorlar. Ya burayı ben elimde tutabilir miyim, tutamaz mıyım? Eğer elinde tutamayacağını hissederse var olan tersaneyi yerle bir ediyorlar. Ama tutacağını hissederse, tutacağından eminse ya da onu planlamışsa hemen ilk yaptıkları iş eğer yoksa tersane kurmak. E, Gemlik Tersanesi'nin Bizanslar tarafından yakılıp yıkılması böyle bir yaklaşımın sonucudur tarihte. Tersane-i Amire'nin kurulması da aynı yaklaşımın başka bir ifadesidir. Şimdi biz hala bugün bunları konuşuyorsak biraz da şundan konuşuyoruz diye de düşünmek lazım. E, muhtemelen biliyorsunuzdur. <coughs> Tersane-i Amire'de padişahın özel olarak tersane faaliyetlerini ve donanmayı izlemek üzere kendisi için ayırdığı bir köşk şeyi vardı, köşkü vardı. Padişah sık sık e, o köşkten donanmayı ve tersane faaliyetlerini izlerdi. Ne zaman ki yönetenler tersanelerden uzaklaştılar, biz bu sorunları konuşmaya başladık. Tabii bu şu anlamada gelmiyor. Yani e, o dönemden bir ara bu ülke, e, bilmem onu bilir misiniz, Hurdacı İlhami dönemlerini yaşadı. E, Bizim mevzuatımızda bu ülkede gemi yapılabileceği ihtimali öngörülmediği için geminin nasıl yapılacağına ilişkin ne bir yasa vardı ne bir yönetmelik vardı. Yıllarca bu ülke böyle bir e, adım attı. E, çok sonraları gemiyi nasıl yaparız konusu artık ha ya biz gemi de yapabiliyormuşuz diye rahmetli Ata Hoca'nın Gölcük'teki su tankeri, arkasından <coughs> Haliç Tersanesi'nde Kartal Arabalı Vapuru'nun ve onun yapıldığı kızağın inşaatı, e, cami altında Abidin Daver kızağının, Şükrü Okan kızağının yapılması, o gemilerin yapılması ve bizim bir çıtayı, çıtayı biraz daha her seferinde yükseğe kaldırmamız vesaire.
Abidin Daver.
Ya artık hiç kimsenin kafasında ya bu ülke gemi yapar mı diye bir şey kalmadı tabii. Ama şimdi de başka problemlerle meşgulüz. İşte tersaneler çevreyi kirletiyor diye bir çok yaygın algıyı büyük ölçüde giderdiğimizi zannettiğimiz bir noktada daha kötüsüyle karşılaştık. Tersaneler adam öldürüyor algısı çıktı birden. Ee, yani çok e, farklı noktalara geldik ama değişmeyen bir şey var. E, yeteri kadar e, tanınmıyor olmamız, özellikle devletin bu sektörün önemi konusunda e, tam bir algıya sahip olmaması gibi bir sorunumuz var. Biraz da tabii kabahati kendimizde bulmamız gerektiğini de düşünürsek, bugün başlattığımız çalışma en azından kendi kabahatimizi nasıl hallederiz gibi bir sonuca ulaşırsa da başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet, son sözleri alıyoruz.
Ee, ben bir şey merak ediyorum. Ee, Mustafa hocamızın söylediği çalışma Türk Termal projesinde ben de vardım ve projeyi de biliyorum. Biz bu e, çalışmalarımızda acaba o çalışmayı kullanabilme hakkına veya e, bunu hukuki anlamda sormak istiyorum.
İmkanı.
Telif hakkı diyelim.
Sahip miyiz? Yani oraya atıfta bulunup, o çünkü çok zengin bir çalışmaydı, çok zaman aldı ve oldukça akademik bir çalışmaydı.
Telif hakkı kimde bunun?
İşte onu ben ortaya sunmak istiyorum.
Bunların
Ulaştırma Bakanlığı'nda onlar sipariş etmişlerdi işi. Çünkü oradan bazı tablolar, bazı çalışmaları biz kullanabilir miyiz bu şeyde?
İsteyene veririz.
İsteyene veriyoruz.
Efendim?
İsteyene veriyoruz dendi.
Tamam, çok güzel.
Şimdi bu kurumsal olarak çağrı yapacaksınız, duyuru yapacaksınız, temsilcinizi bildirin diye.
Evet.
Burada olmayan, işin başında düşünülmeyen ama Sanayi Bakanlığı da bu çağrıya muhatap olmalı diyorum.
Evet, Maliye Bakanlığı.
İşin o tarafında değilim ben şu anda. Çünkü bilmiyorum Başaran Bey de katılacak mıdır? Geçen sene Sanayi Bakanlığı açılış konuşmasında Oda Başkanımızın söz ettiği iki bin bir iki bin dört, iki bin on bir iki bin on dört Türkiye Strateji Belgesi Avrupa Birliği yolunda diye başlayan Tansel Bey'in de örnekleyerek anlattığı yedi tane sektörün strateji belgesi var. Gemi inşanın da olsun diye başlattığı bir çalışma vardı. Kurumsal kurumlar olarak davet edildik GİSBİR adına. İşte ben vardım, Sayın Başkan vardı Gemi Yat İhracatçılar Birliği adına ve diğer paydaşlar vardı. Ama o çalışma bir toplantıyla, en azından bizim bildiğimiz kadarıyla bir toplantıyla kaldı. Veya de, devam ettiyse ne durumda ben bilmiyorum, öyle diyeyim. Dolayısıyla zaten bu, buradaki amaç o yedi tane sektöre sekizinciyi gemi inşa strateji belgesini oluşturup eklemekse e, ve ekleteceğimiz yerde Sanayi Bakanlığı olduğuna göre tırnak içinde devlet bu işte niye olsun olmasın bu sorularının ce- cevabı da zaten iç, içinde devlet için yapılıyor bu.
Devlet için falan yap, bir şey yaptığımız yok ya.
Strateji belgesine girmek için.
Burak, ben bilgi vereyim mi o konuda?
Arkadaş bu çalıştay devlet için mi yapılıyor? Hayır. Bu çalıştay saygıdeğer odanızın üyelerine iş bulmak için yapılıyor.
Değil.
Hayır.
Çünkü odanızın birinci görevi saygıdeğer üyelerine iş
Ya niye biz niye burada olduğumuzu niye
İş değil, para bulmak
bulmaktır.
anlıyorum ya?
Öyle bir şey yok ya.
için yapılıyor, para.
Nerede nerede yazıyor?
Burak,
Yani böyle bir algı bu dört saatin sonunda toplantı sonucu bu çıktıysa ben üzüldüm.
Bunu mu anladın sen? Tebrik ederim.
Yok yok, o kimya mühendisi yaklaşımı.
Burak açıklayayım mı o konuyu?
Buyur.
O odanın da görevi, iş bulmak şeyi, sorumluluğu.
Şimdi Sanayi Bakanlığı'nın strateji belgesi konusunu ben
Menfaattir.
Tabii.
bir şey yapayım, kısaca açıklayayım.
Gerisi masal.
İki hafta önce Sanayi Bakanlığı'nda e, bu strateji belgesi hazırlama kapsamında altyapı sektörleri girişim grubu toplantısı var idi. E, işte şu yukarıdakiler var ya, onların içinden bazılarının olduğu, başka şeylerin de olduğu bir eylem planı e, taslağıyla beraber o toplantıya gittik. Özet, özet olarak söyleyeyim, hayır, onun bir alt çalışmasıydı.
Devam ediyor yani o şey. Alt. Hmm.
Özet olarak söyleyeyim, tabii biraz da abartarak söylüyorum, onu da söyleyeyim. E, dediler ki ya siz yoksunuz ki bunları niye getirdiniz ki buraya gibi bir şey oldu.
Şimdi zaten bizim orada olmamızın yolunu nasıl buluruzu bizim halletmemiz lazım.
Olmak için buradayız.
Daha tam da söyle, söylemek istediğim şey o. Tabii böyle söylemediler de ya bunun altyapıyla çok alakası yok. İşte şudur da budur da falan filan. Sonunda ben dayanamayıp dedim ki ya arkadaş biz bu derdimizi anlatmak için ne yapmamız lazım dedim. Toplantı bittikten sonra Sanayi Bakanı temsilcisine dediler ki ya sizin strateji belgesinin içine gemi sanayini sokturmanız lazım. E peki nasıl yapacağız bunu dedim. O zaman bizim bu, bu konuda yapmamız gereken şey ne? E, cevap, önce dediler sizin bir sektör strateji belgesi oluşturma ihtiyacınız var dediler. Peki size mi başvuracağız bunun için dedim. Dediler ki ya maalesef Sanayi Bakanlığı değil, siz Ulaştırma Bakanlığı'yla ilgilisiniz. Ulaştırma Bakanlığı'na gideceksiniz dediler. Sonuç olarak o belge, ben hani konuşurken de hep devlet belgesi, devlet belgesi dedim ya, o yüzden onu kullandım. Ulaştırma Bakanlığı'nın bir gemi sanayi strateji belgesi hazırlamasına ihtiyaç var. Bizlerin de o belgenin hazırlığı sırasında yardımcı ve destek olmamız gerekiyor. Şimdi bu sekreteryanın ilk işi bunu nasıl yapabileceği konusundaki e, şeyini, iş programını birinci madde olarak oluşturmak.
Evet, evet. Eskiden tahsis belgesi alınırdı. Sanayide de alırsın.
Ama ondan sonra işte merkez mi kuracağız, şunu mu yapacağız, onlar da ayrı bir konu ama bu olmadan hiçbirini anlatamıyorsunuz.
Yani tersane tersane saç, saç, saç kullanacaksın.
Ya işte ihracata şu kadar teşvik primi istiyoruz. Adam diyor ki bir dakika sen o belgede yoksun ki diyor. Yani sonuçta geldiğimiz nokta bu.
Şeyler var, raporlar var. Tersane kapasitesi.
Buyurun.
Şimdi saç odası diyor ya Sanayi Bakanlığı.
Aa, bir kez daha tasarım meselesini Huni'nin tarafında da görmek istediğimizi bilginize sunmak istiyoruz.
Sen olsan devam et. Kapasiteni Cihazın olsa
Biraz yüksek şey.
Yatay, yatay. Bu, bu meseleyi hani nasıl bir stratejik sektörden bahsediyoruz. Sektörün de tasarımı ana bir paydaş olarak görmesini gerçekten diliyoruz. Eğer bizim felsefi düzeyimiz buysa buna itirazımız var tasarımcılar olarak. Bunu lütfen böyle dikkate alınız.
Ben de burada tarafım.
Notlar alındı galiba. Yani eklemeler yapıldı.
Alındı. Alındı.
Çevre dendi, tasarım dendi.
Çevreyle tasarımı bir araya koyuyorsanız da itirazım var.
Yok yok hayır yani görüşler
Evet. Tasarım bağımsız dedi.
İtirazım var.
Eksikler olarak.
bağımsız.
İtirazımı kayda al- almanızı diliyorum.
Yani
Taşeron dendi, alt işveren dendi.
Alt işveren ve taşeronla da tasarımı bir araya koyuyorsunuz da
gene itirazımız
Bir araya koymuyoruz.
itirazım var.
var.
Başka <laughs>
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Baş, konu başlığı olarak bahsediyorum.
konu başlığı olarak yani o huninin üstü genişliyor.
Elemanlar açısından hani anlamayın.
Evet. Burada Turan Bey diyor ki biz Türk tasarımcıları çok iyiyiz.
Değil mi?
Biz yurt dışına tasarım veriyoruz. Ama kendi yerli sanayimize biz tasarım veremiyoruz.
Aynen öyle. Onun için
Onun yerine gidiyoruz, Robert Allen'a veriyoruz, MacDuff'a veriyoruz.
Evet. Zengin ettik onu.
Onları zengin ediyoruz.
Bizim de sıkıntımız var.
Aslında Turan'ın dediği başka bir şey.
Yasları da yazalım oraya.
Bakın, Turan'ın dediği ne biliyor musunuz? Taşeron dendiği zaman, şu dendiği zaman, bu dendiği zaman herkes genel olarak e, ha tamam bu da var diyor ama tasarım konusunu yeteri kadar anlatamadığını ifade etmeye çalışıyor Turan.
Oysa ben şunu hep söylüyorum.
Tasarımı bile şeyler.
Hani tasarımla ilgili biraz iğneyi batırayım izninizle. Çok şirinlik yaptım ama şimdi biraz sert olacak. Şimdi tasarımla ilgili armatörlere hep şunu söylüyorum. Biz de tasarım konusunda pazarlık etmeyin. Hani on lira diyorsak bunu üç liraya yaptırayım demeyin. Çünkü öyle tasarım yaparız ki yüz elli ton saçtan tasarruf edebiliriz. O yedi liradan çok daha fazlası cebinize kalabilir. Daha düşük makine gücüyle sevk ettirebiliriz. İşletim süresince o paranın çok daha fazlasını save edebilirsiniz. O yüzden hani bize biraz da güvenin, hak ettiğimiz değeri de verin istiyoruz sektörde. Gerek maaş olarak verin, gerek tasarım bedeli olarak verin. Ve lütfen çalıştırdığınız kurumlardaki bütün mühendis arkadaşların odaya da üye olmasını sağlayın. Lütfen. Gerçekten yani bizim buna ihtiyacımız var.
Üstüme alınmıyorum, herkes üye çünkü.
Evet.
Ya Murat da bunu söylüyordu işte bak.
Yani e, buradan çıkarımımız bu değil. E, bir iğne batırmak istedim.
Bence ana hedefin yani sayın odamızın ana hedefinin bu olması lazım.
Aa, bizim odamız sektörün bir paydaşı ve öncüsü olmak zorunda, yol göstericisi olmak zorunda. Elbette biz de kazanacağız ama sektör kazanırsa biz kazanacağız. Sektör var olmalı ki biz oradan ekmek yiyelim. Sektörü var etmemiz hepimizin
Sektörün kazanma inisiyatifine e, ne kadar inanıyoruz? Kazanmak istiyor mu sektör acaba?
Ben inanıyorum.
İnandığımız için buradayız.
Evet.
Kalkan gitti, kalkan gitti ama bak.
Yok, e, asıl paydaşlar burada.
Başkanım.
Bir kere devlet dediniz, bakın devlet ilk kez burada, sonuna kadar burada kaldı.
O bizim canımız ciğerimiz, kardeşimiz, bizim reisimiz o.
Ama niye, ama niye burada değil mi?
Hızır Reis Bey'den ben kapanış için konuşma rica edebilir miyim?
Ben, ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Bir şey söyleyebilir miyim müsaadenizle?
Burak.
Yap abi.
Çok özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum. Ee, evet, tasarım çok önemli. Oturduğum yerden konuşuyorum, çok özür diliyorum bu konuda.
Artık samimiyiz.
Ee, evet, ayrı.
Protokolü açtık.
Tasarım çok önemli. Belki e, beyefendinin söylediği gibi tasarım bunların hepsinin ortaya çıkmasına sebep olan, sizin de söylediğiniz gibi sebep olan bir olgu. Ama Benim çok dikkatimi çeken bir konu var. O da şu. Yaşadığımız bu ülkede bir İGDAŞ'a e, bir tasarımcı olarak, makine tesisatı tasarımcısı olarak bir proje hazırladığınızda götürüp İGDAŞ'a onaylatacağınız zaman sizden oda kayıt belgesi ve odayla ilgili e, verilen yetkinizi soruyor. Şimdi soracağım soru şu. Evet, tasarım, çok güzel tasarımlar yapıyoruz. Hep beraber yapıyoruz. E, ama bunu klas kuruluşlar tarafından onaya sunduğumuzda, klas kuruluşlar tarafından bunun sorgulanmadığını, yani tasarımcısınız ama hangi odaya üyesiniz ya da üye, gemi inşa, özellikle tırnak içerisinde gemi inşa için söylüyorum. Gemi inşa odası üyesi misiniz? Hangi numarayla, hangi yetkiyle bunu hazırladınız ve getirdiğiniz şekilde bir boşluk da var. Onu da dile getirmek istiyorum.
Devlet soruyor.
Devlet soruyor ama.
Devlet soruyor ama e, burada
Öyle boşluk
Gemi inşa izni alamıyorsun gemi mühendisi odasına
Gemi inşa izin belgesi.
Gemi inşa izin belgesi almanız için odaya kayıtlı olmak gerekiyor.
Aynen. Gemi inşa izin belgesi almadan zaten klasa gidemezsiniz.
Son sözü Barış Bey'e, ardından da kapanış için.
Sadece klasta çalışmak için, yani o planı kontrol etmek için gemi mühendisi ya da mühendis olmanıza gerek yok. Klasın yani kendi çalıştığı personelde böyle bir gereklilik e, sormamış. Dolayısıyla çizen adama da sorması çok fazla beklenemez herhalde.
Ama gene hani bitirirken dağılmayalım. Amacımız stratejileri belirlemek değil, tasarım mutlaka olmalı. Bence nasıl yoğurt yenilecek bir an önce onun
İğne batırdığıma pişman oldum.
Sen batırma artık, bırak.
Evet, ben genel müdürümü kapanış için.
Evet, Hızır Bey'e bırakalım.
Ve gerçekten bakın dört buçuk saat oldu. Ee, teşekkür ediyorum. Sabırla bizi dinledi. Notlarını aldı. Bizzat gördüm. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, Sayın Genel Sekreter, saygıdeğer Hazirun. Ben çok fayda sağladım. Ee, devlet olmalı. Devlet buradan ayrı bir kavram değil. Ben burada öğrendiklerimle beraber e, yani Sanayi Bakanlığı'na gidilecekse oraya gidiyoruz. Maliye Bakanlığı'na gidilecekse oraya gidiyoruz. Buradaki Hazirun'un bir parçası devlet. Bizim algımız biraz farklı. Ben konuşmada onu anlatmaya çalıştım. Yani Ankara bu sektörü nasıl algılıyor? Onu bizim anlatmamız lazım. Murat Bey'le konuştuk. Tek ses olabilmemiz lazım. Ee, ben fayda sağladım. Teşekkür ediyorum. Ee, Tersaneler Master Planı buradaki herkese açık.
Gizli hiçbir tarafı yok. Yeter ki kullanılsın. Belki biz e, kullanmayla ilgili yetersiziz.
Güncellenmesi lazım.
Kim ne isterse, daha doğrusu benim elimde ne tür bilgi varsa gizli evrak, ben kendi odama bile kilitlemiyorum.
Web sayfasına koyun. Web sayfasına koyun ya.
Tamam mı? Ee, koyalım olsun. Ertan Bey şey yapalım ya. Gidince Ertan Bey benim mesai arkadaşım.
Güncellenmesi lazım.
Ertan Günay Bey.
iki bin yedide yapılmış bu.
Kendisi gemi inşa mühendisi.
Güncellenmesi lazım.
Yanında e, Onur arkadaşım var.
Ben okudum. Komple okudum.
Yine mesai arkadaşım. Yanında
Üzerinde bu kadar laf ediliyor ama bilmiyorum.
Gökhan, Gökhan arkadaşım var.
Gökhan, Gökhan. Yaşlanmış biraz ama.
He? Onlar da bizim kurumdan arkadaşlarımız.
Yaşlandı. Ben de tanıyamadım yaşlandığı için.
Şeye koyalım. Web sayfasına koyalım. Herkese açık olsun. Bizim G İ S veri tabanımız var.
Bu çalışmanın da bir meyvesi oluyor.
Yani sektörde inşa edilen gemiler dahil olmak üzere her türlü verinin olduğu Murat Başkanımın söylediği, şimdi onlarla birlikte bunu genişletelim istiyoruz. Onu da herkesin kullanımına açmak istiyoruz.
Çok güzel.
Ee, gizli, ben o kavrama katılmıyorum. E, iki yıldır Ankara'dayım. Ben daha odamı kilitlemedim. Her şekilde açık. Bilgisayarım da açık. Cep telefonum kendi web sayfamda vardır. Kendi özel yani cep telefonum. Elektronik ortamda herkes ulaşabilir. Gece isteyen istediği saatte arayabilir. Yeter ki hedefimize ulaşacak verimlilikte ve süreçte. Eğer süreci uzatırsak ben şahsen mutsuz olurum. Çünkü anlayışım öyle değil. Ya da e, kendi tabiatımızdan kaynaklı tez canlıyız. Kısa vadede bir çözüm alalım. Sayın Genel Sekreter'e teşekkür ediyorum. Gerçekten keyifli bir yönetim sürecini herhalde hocalıktan olsa gerek.
Teşekkür ederim.
E, ben mutlu oldum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ev sahibi olarak saçlarını mı kirletiyoruz?
Kapanışı genel müdürüme yapalım.
Tebrik ediyorum.
Hızır Bey çalışma.
Ve
Dört sene
Gemi